Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bir balık çal oyununu oynayacağız arkadaşlar. Balık çalma oyunu oynayacağız. E, arkadaşlar bunun böyle brain rot'u da var ama arkadaşlar ben onu çekmeyeceğim. E, anlamı kötü anlama geldiği için arkadaşlar bunların. O yüzden ben çekmeyeceğim ama böyle e, tabi benzerini alacağız artık. Yapacak bir şey onda da. Neyse hadi bunu alak. Bu ne lan, zıplaya zıplaya gidiyor. Nasıl kapatıyoruz lan burayı? Nasıl kapatacağız oğlum burayı biz? Ee, lan bura nasıl kapanıyor? Bölgemi kapatamıyorum. Ne yapacağım ben? Daha yeni başladığımdan mı kapatamıyorum anlamadım ki. Neyse şundan para toplayalım. Tralelo da. Ee, köpek balığı diyeceğim. Dur bakalım. Aha. Dur. La bekle. Aa, paramız yetmiyormuş ki buna. Bir dakika, paramızın yettiği iyi bir şey bulmaya çalışacağım. Sonrasında da bir şeyler çalarız insanlarla işte. Lan dur dur, tung tung sahur balığı var. Gel bakayım. Bu ne? He, böyle. Ücretsiz kitleme var. Aha, megalodon. Alık alak şunu. Ya niye? Niye çalınamıyor? He, anladım. Para yetmiyor ki. Para yetmiyormuş arkadaşlar. Ben anladım, dur. Paramın yettiklerini çalacağım. Aa, Türk geldi. Türk var oyunda. Lan, e bura bomboş. A, Udin din din dun mun nen bun hiç benzemiyor da. Şun yok. Dur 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 dur. Allahu ekber. Öf öf, kapattı. Abo bizim yer açıldı. Koş. Şunu alak bir de. He. Bir şey çalınmadı değil mi lan? He, aferin size. Kesinlikle bunlar korudu. Gel bakayım. He. Bu ne? Hiçbir şey. İndeks. Gene hiçbir şey. Burada zaten alabileceğimiz hiçbir şey yok. Önünden geçtiğim yerde. Burada ben anlamadım. Adam var ama hiçbir şey yok. Burada da bir sürü şey var. Neyse bir dakika. Şimdi iyi bir şey alalım. Yok bu değil. Daha iyisi yok mu lan? Aha bu var. Dur bakalım. Gitti ki. dokuz yüz istiyor. Aha yok. Lan yanlış aldım. Neyse.
Yanlış almam yüz... Aha. Tamam, gayet güzel bir şey aldık galiba. Bu ne lan? Body fish. Ne alaka? O ne demek lan? Neyse. Biz şurayı kilitleyip bir şeyler bakalım gene. Çalabileceğimiz, edeceğimiz bir şey var mı? Yok. O zaman bir şey alalım. Aa bak bunu alak. Dur lan lan. He. Yok bir dakika, ben altın bir şeye bakacağım. Bak bu mesela bir şey olmuş buna. Sen hayırdır kardeş? Heh. Öldü. Görevimiz başarılı. Bölgeyi koruma görevi başarılı. Aha aha aha. Şunu al, şu. Bu. Aha. Bananin, bananini aldık. Tamam hadi lan. Koş koş. Koşsana. Gene bizim yer açıldı. Alın. Kapadım. Giremezsiniz. Ağlayın. Lan dört yüz elli altı. Biz insan değiliz. Biz Roblox karakteriyiz. Vallahi bir şey bulamadım. Roblox karakteri izledim ben de. Aa dokuz K para oldu. Bayağı iyi. Ama bizim yer açılabilir. Her an açılabilir. Ya keşke iki yüz K olmasaydı da alırdık bunu. Daha iyi bir şey yok mu? Ya yirmi iki K alabilirdik. Bak daha ucuz olsa alırdık. Yuh o ne lan öyle? İç içe girmiş blob var lan burada. Bu ne? Gel sen de artık ıstakoz. He. Tamam. Bayağı büyüdü lan yer. Bakalım. Şöyle en kötülerini alak. Şunu al. Bunu da al. Yok bir dakika. İlk paraları toplayak. Ondan sonra bunları toplayak. Zaten en kötüler buraya yığılmış hep. Şimdi şurayı bir de kapatak. Tamam. Aha, aha on K'lık var. Gel buraya. Alacağım seni. Heh. Gel bakayım. Blobfish. Lan ben nereden git? Dur. Lan abla çek. Abla gibi bir şey vardı orada. Bir değişik bir şey vardı. Üf, dört milyon ama. dört milyon olduğu için alamıyoruz tabii ki de.
Şimdi burası ne kadar kaldı lan? Ha. Bilemedim. Bir dakika, bu şimdi yirmi saniye ama. O zaman burada bekleyelim. Burada biraz bekleyek. Ondan sonra burayı kapatalım. Böyle e, yer var mı açık? Aha var. Aa. Boşmuş orası. Lan burası da boş gibi resmen. Aha. Aa doğru. Bunu alamıyorduk zaten. Bir blobfish sesi gel, bizimkini mi aldılar diyecektim. Neyse şu paraları topla. Aa yirmi k paramız oldu. Güzel. Aa şundan alalım. Nereye gitti lan o adam? Hiç açık yer yok ki. Bu ne? Bu kaç? Ha yirmi beş. Karşım alamıyorum zaten. Ne vuruyorsun? Adama bak. Zaten alamıyorum, ona rağmen vuruyor. E şu bundan alak ki daha iyi bırak. Vurak. Aha yirmi iki k.
Tralalero Junior.
Tralalala Junior ne oğlum? Bu ne? Harbiden Junior ama. Tipe bak.
Tralalero Junior.
Ne? Hayır. Para kalmadı. Ah dur. O blok fi... Sen hayırdır? Sen hayırdır? Sen hayırdır la? Sen hayırdır lahmacun. Adamın adı lahmacun. Kız mı adam mı belli değil bu da zaten. Lan git. My heart lahmacun. Git lan. Allah'ım ya. Blobfish'imi çalıyordu adam. Heh küfür et. Git lan. Git oğlum. Nah giderim ben kardeşim. Bez iğrenç diyor. Allah'ım ya. Ne yaşıyor lan bu? Neyse arkadaşlar biz oyunumuza devam edelim. Ne yaşıyorsa artık bu da. Bize ne vallahi, bu ne ya? Aha bu sefer alacağız şunu. Lütfen. Hayır.
Tralalero Junior.
Ya yeter. Hayır. Bak.
T çalamadı. Bir dakika. Ne oldu? Nereye? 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 Heh. İyi oldu. Ya arkadaşlar bu ne? Paramız boşa gidip gidip duruyor. Neyse en azından koruduk. Bölgemizi koruduk en azından. Dur bakalım, iyi bir şey lazım bize. Bunu alak, ne yapayım? O sırada da bizim yere bakak. Lahmacun ne yapıyorsun lahmacun? Git lan. Sakın benim yere git. Ne yapıyorsun lan? Bu ne? Yuh. Bu neydi lan? Ben anlamadım arkadaşlar. Bu oyunu da niye? Ben anlamadım. Bu oyunu Türkler oynuyor lan. Bu oyunu başka Türkler de oynuyor. Ne oluyor oğlum? Roblox kapandı Türkiye'de. Ama biz Türkler olarak giriyoruz. Herkes giriyor maşallah. Ben vallahi şu an Roblox kapalı gibi Roblox kapalı gibi hissetmiyorum yani ben. Şahsen. Aha magma. Git bakayım. Heh. Aferin balık. Kaç veriyor? Yani çok da iyi değilmiş aslında. yirmi iki buçuk veriyor. Dur bakalım. Aha. Şunu alak. Aha gel bakayım. Ya kız. Bu da vurmuyor ki. İki saat sürüyor. Ben o balığı alacağım. Sen bekle. Arkadaşlar ben o balığı alacağım dediysem alırım oradan. Ya ama neyse arkadaşlar, bizde olan bir balık değildi zaten. Almaya çalıştık sadece. Ya burası da açılacak, dur. Şurada bekleyek. Heh, böyle durak. Açıldığı anda kapanacak şimdi. Valla şu an arkadaşlar benim tek amacım bu kızın bizden hiçbir şey çalamaması. Ya ben bundan uzakta bir şey alacağım. Bir dakika. Maşallah bu da beni takip ediyor. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, bu kızın yeri birazdan açılacak. on dokuz K paramızın olması lazım. Oldu. Hızlı. Kapamış bile. Yapacak bir şey yok. Kapamış bile.
Bak lüt artık yeter ha, sen yettin. Ne yaşıyorsun lan sen? Arkadaşlar bir de senin yeri kötü diyene bak lan. Lan hiçbir şeyin yok senin oğlum. Dövüşeceğiz lan seninle. Lan nasıl? He, üç yüz elli kaymış. Ben yanlış gördüm. Ne yapayım bunu alayım. Hızlı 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 hızlı. Tamam. Ne bakıyorsun kardeş? Aha bir dakika, yirmi iki K yirmi iki K. Bir türlü alamıyorduk. Lütfen gene o kız gelip her e, emeğimizin içine etmesin. Slot kalmamış. Mükemmel. Benim maksimum şans işte arkadaşlar. Ya şu yüz elli, bir dakika parayı topla. Heh. Uf. elli K oldu. Bayağı iyi. Şu bir iki yüzü de ala. Silek. Şunu da. Bunu da. Tamam. Blobfish hala iyi bu arada. Ya Blobfish gerçekten bizi bayağı iyi idare ediyor. Ya. Gitti. İyi şans bu. Kardeşim ne oluyor, ne oluyor? İyice deli, delirdiler lan. Bu ne? Ya şu Blobfish'i ala. Bak Berat. Berat mı yazıyordu çocuğun adı? Onu da göremedim neyse. İki tane Blobfish'im var. Tamam. Bayağı iyi. Alamıyoruz ki kızın yerinden bir şey. Geri alacaklar ki. Birazcık o zaman beklememiz lazım. Biraz ala yer, bölgemizi mi savunmaya çalışsak bilemedim. Aha dur. Gel bakayım. Bak balık. Sakın yakalanma. Vallahi tokatı yapıştırırım sana he.
Aferin. Öyle geleceksin işte. Aferin lan. E, trolilimile ro trolile bele bele ve ve ve. Mükemmel okudum gerçekten. Ya İngilizceni kesinlikle e, İngilizceyi kesinlikle katletmedim. Evet, kesinlikle İngilizceyi falan burada katletmeyle alakalı hiçbir şey yok. Bak. T uçtu. Ağlama. Al. Evet, herkese sataşıyoruz resmen şu an. Niye yapıyorum? Ee, ben de bilmiyorum valla. Bir tane daha çıktı. Eh tamam. O adamın valla alma ihtimalini düşünerek vurdum o adama valla. Be- O adam yani resmen şey diyor durarak. Ben al, senin aldığın balığı çalacağım diyordu. Ya dört milyonmuş. Ben kırk kırk k sandım. Aha. Bir dakika. Nasıl? Senin ben. E şu an ben kızdan daha güçlüyüm zaten. Ben ne uğraşıyorum ki arkadaşlar? Ne gereği var? A, benim yer açık kalmış. Ben kör gibi görmüyorum. Arkadaşlar böyle değerlendirmeye çalışacağız. Bu kızın yeri açıldı mı böyle yapacağız. Bir dakika. Keşke kız buradayken orası açık olsaydı. Hiçbir şey, hiçbir yer açık değil ki. Bu ne? Kızın milyon para. Bir dakika. Lan anladım. Arkadaşlar ben şimdi anladım. Ne oluyor lan? Benim yere niye geliyorsun? E hadi yüz k olsun. Ee, şaka gibi. Yeminle şaka gibi arkadaşlar. V P N'in bağlantı gitti. Evet arkadaşlar, az önceki V P N'in gidişinden sonra devam ediyoruz oyuna. Neyse, en azından o kız yok artık. O kızın bir şeylerimizi çalma ihtimali yok en azından. Ya beş yüz M'ymiş.
Ya. Kapattı vallahi adam yerini. Yetişemedik. Ya böyle düzgün bir şey yesin. Bu ne? Bu ne lan böyle upucuz şeyler geliyor. Bir dakika şimdi. Aa! Tamam. Tüfek aldık. Al. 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 Lan vuramıyorum. Al. Çocuk uzaya gitti. Abo az daha yerimi karıştırıyordum. Az önceki serverdaki yere gidiyordum. Var ya, ye, aynı serverdaysam aslında gene var ya. Hadi be, düzgün bir şey gelsin. Çalsam mı lan şunu? Neyse şu an çalasım yok. Bir dakika. Şimdi şöyle bir strateji uygulayacağım. Benim yerin önüne geldiğinde alacağım arkadaşlar. Birinin çalma ihtimali var çünkü. Ve bu bayağı önemli bir şey. Git git hadi tokatlarım lan seni. Aferin. Adam olacaksın öyle. Yani bence gayet iyi bir şey bu. Dur. Tamam. Evet arkadaşlar artık çünkü e, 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 V P N de gitmedi. Bu sefer V P N'den değil. Anlamadım. Saçma sapan bir şey oldu valla. yüz elli K oldu. E balık gelmiyor. Oyun bug'a girdi. Ne oluyor lan? Nasıl yani? Herkes bildiğin balıkları mı tüketti oyuncular? Yok artık. Lan oynayan herkes balıkların tamamını tüketmi. Bunun yerine gireceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Zamanımız da var.
Ya. Geç kaldık. Adama vuramadım ben. Aha. Gel bakayım. Git. Hadi. Koş. Heh. Aferin. Üf, bayağı güçlendik. Bu ne? Şu otuz sekiz vereni siliyorum yeminle ya. Hiçbir gereği yok. Hatta bunu da sileceğim artık. Blobfish'i de sileceğim. Lan Robux'u yere bastım. Dur, ne oluyor? Robux'ta da yirmi dört saat şey var. Maalesef yetmiyor Robux. yüz kırk dokuz Robux. Yuh. on bin Robux yapsaydınız bir... Abarttım galiba. O kadar da abartı fazla bir şey değil yani. Ya biz bir şey çalabileceğiz mi acaba? Yerden de bayağı uzaklaştım ama. Bizim yerin göründüğü yerde ben bekleyeceğim vallahi. Aa, bizim balığı aldılar. Neyse. on saniyesi var adamın. Bunun e, lan adamın süresi belli değil. Öf öf. Yetişemiyoruz ki. O ne lan öyle? Adam giga chad olmuş. Hayır. Ya bu çocuk da her şeyi çalıyor ama be. Bu çocuk çok iyi oynuyor. Bu ne? Be. Sen hayırdır? Sen hayırdır? Yerimize girmeye çalıştı be. Neyse ki kurtardık. Bir dakika. Çal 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 çal. Çal çal hadi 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 hadi. Hayır, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Hayır hayır, adam adam vuruldu. Adam vuruldu. Aldık aldık aldık. Hayır. Kapa. Oh. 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 Nükleer balık. Nükleer balık. Arkadaşlar. Evet. Sonunda düzgün bir şey aldık.
Oh be. Vallahi o Bako'nun orada A F K kalması büyük şanslı. Ee, neyse arkadaşlar biz de e, en iyi balığı aldığımıza göre, en iyi balık değil de yani videodaki en iyi balığı bulduğumuza göre e, videoyu bitirebiliriz artık. Arkadaşlar e, abone olup like atmayı unutmayın. E, bir de artık arkadaşlar yayınlar yapıyorum yani yirmi otuzda. E, o yayınlara da gelirseniz sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.